Öyle işte Günday abi. Çok üstüme geliyorlar ya. Demode misin diyorlar abi. Babam bana şu gün bugündür bir kere demode demedi. Milletin ağzı torba olmuş abi. Zorlanma sınırındayım.
Aycan'ım, alınmaca gücenmece yok. Sende genel olarak bir süreci ele alma sorunu var.
Ya abi süreci ele alsam ben yöneteceğim. Ama süreci genel olarak ele alamıyorum işte. Yalan yok, gençtik. Bir aralar bir ele alır gibi de oluyordum. Dedim tamam. E abi geldiğimiz nokta belli. Süreç belli. Ben süreci iyi ala alamıyorum. Ele işte altını çiziyorum yani ben bunu ele alam.
Dur Aycan'ım. Behçet! Gel Aycan'la tanış.
Oo abim ne haber ya? Aycan kardeş selamlar.
Merhaba da. Oğlum ben Behçet deyince bu tipi beklemiyordum. Sen senin şiir yazman gerekmiyor mu bir ağacın altında?
Baba ben de Aycan duyunca kız zannettim. Hayat yanılgılarla dolu yani ne yapalım?
Behçet'im, sendeyiz.
Ne oldu abi? Ha tamam. Sen de mi süreci iyi alamıyorsun yoksa?
Maalesef moruk. Tipimden okunuyor değil mi?
Ben adamı anlarım moruk.
Bu adam insan sarrafı abi. Adım Aycan Erkut. Diyorum ki bu adam utanmasa insan da satar ama kendini dizginliyor.
Moruk eyvallah ya. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Benim arada kalmaya gittiğim bir mekan var. Sen ben gibi değil, ermiş insanlarla dolu. Ermiş ermiş. Orada süreci iyi ele alıyorlar abi. Sen gel benle bir beş dakika oranın tozunu yut. Allah'ıma farkı göreceksin.
Behçet kardeş, bu saatten sonra ben artık senin altında bir taburum. Ben artık senin Emirer'in Ramazan'ım. Ben artık senin